Yani insan da öyle bir ayna ki insanın aynesinde rahmet o kadar güzel ve vazıh bir surette gözüküyor ki bu sebepten insanda Suret-i Rahman var denilmiş. Yani manevi alemlerde gördüklerinin alemi şehadette yerini gösteremeyen bakışa ihatasız bakış deniyor. Mesela bir başka örnek, bir ağacın güzelliği, o güzelliği Cenab-ı Hak ona veriyor ama o güzelliği kendi güzelliğinden vermiyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın güzelliği farklı. Ağacın güzelliği gibi değil yani. Bahsettiklerimiz mahluk yani. Bizim gördüklerimiz mahluk. Cenab-ı Hakk'ın güzelliğinden bir parça yok orada yani. Yanlış anlaşılan mevzu bu. Bu tarzda şeyler olmuş. Bu basamaklara riayet istiyor. Direkt zatına muhatabiyet istemiyor yani. Vahdetül Vücud'un yaptığı hata bu olmuş. İnsanda sureti Rahman var demek, insan bu basamaklara riayet ederek Bismillahirrahmanirrahim sistematiğini, Allah Rahman Rahim sistematiğini, yani Allah'ın Rahman ve Rahim olduğunu kainat simasında, küre arz simasında, kendi simasında görüp buraya çıkacak.